Yani bu kadar generali, milletvekilini, profesörü, gazeteciyi, muhalif olan herkesi içeri alıyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Bunun bir tek sebebi var. Abdullah Öcalan'ı affedeceksiniz. Onun için yelpazeyi büyütüyorsunuz, genişletiyorsunuz ki af çıkardığınızda toplumdan destek
Amerikan siyasal kimliğinde çocuğun okula başlıyor. Ben al gidiyorum çocuğum okula. Çin'den birisi geliyor. Ondan sonra akademide çalışmaya başlıyor. Onun da çocuğu okulda başlıyor okumaya. Ve bu çocuklar ondan sonra bir süre sonra okulda İngilizceyi de iyi öğrendikten sonra Amerika Birleşik Devletleri'nin bayrağı üzerine, bütünlüğü üzerine and içiyorlar. Burada bir sorun görmüyorsun. Burada bir sorun görmüyorsun. Ama bin seneden beri Anadolu'da ama onun ötesinde Avrasya'da birlikte yaşamış ve aynı soydan gelen Türk'ün, Kürd'ün, Zaza'nın çocuklarının andımızı içmesini sorunlu görüyorsun. Ya bu ne biçim sorunlu bir bakış açısı kardeşim?
Bu, bu sorunu yaratan Türk milliyetçileri Ümit.
Hayır, bu sorunu yaratan Türk milliyetçileri değil.
Bu, bu sorunu Kürtler mi yarattı?
Bu, bu, bu sorunu yaratan P K K gibi bölücü bir örgüt.
Ya, bu, bu, bu
P K K dağdan kente iniyor, <clears throat> dağdan kasabaya in, in, iniyor. Şenlik yapıyor. Hem de devlet güvenlik güçlerinin gözünün önünde ve asker de polis de cesaret edemiyor müdahale etmeye. Neden? Barışı mı provoke ediyorsun?
yani sen Kürtlerin Kürt
Barışı mı provoke ediyorsun?
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni Kandil'e çevirmeye gayret eden ahlaksızlar, dikkat ediniz. Öcalan'ı sözde barış ve çözüm elçisi sıfatıyla millet huzuruna çıkarmaya çalışan pervasızlar, köklü çözüm peşinde olduklarını söyleyenler, size söylüyorum. İmralı kölesi olan, Kandil muhipliğinde karar kılan ve P K K kılavuzluğunda demokratikleşme arayan reziller, zavallılar, size diyorum. İşler iyi gidiyor. Bu işi bitireceğiz. Dua edin, destek verin. Öcalan'ın doğru söylediğine doğru deriz yaygarasını koparan katranlaşmış vicdanlar, sizlere sesleniyorum. Başaramayacaksınız. Muvaffak olamayacaksınız. Firavun tavırlarınızla önümüzü tıkayamayacaksınız. Sizin doğrunuz Öcalan'ın doğrusu olsun. Bizim doğrumuz büyük Türk milletidir. Sizin piriniz Öcalan, rehberiniz P K K, bölünme trafonuz Kandil olsun. Bizim yeminimiz Türk milletinin varlığını korumak ve Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü almaktır. İkazla bildiririm ki Milliyetçi Hareket Partisi ve Türk milleti son sözünü henüz söylememiştir. Duyduk duymadık demeyin. Türkiye'ye getirilirken her türlü hizmete hazırım diyen terörist başı buyursun terörün bittiğini, örgütünün tasfiye edileceğini tek taraflı ilan etsin. İşte bu duygularla elimizi uzatıyoruz. Bu eli tutan tutar, tutman yumruklaşmış olduğunu görür.
yirmi sekiz Aralık'ta İmralı'da Abdullah Öcalan'la görüşen Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan e, ve beraberlerinde Ahmet Türk'ten oluşan heyet önce Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'u ziyaret etti saat on üç otuzda. Yaklaşık bir saat sürdü bu görüşme. Şimdi şu dakikalarda da işte görüntülerde de ekranlarınıza geliyor. M H P lideri Devlet Bahçeli ile bir araya geliyor DEM Parti heyeti sayın seyirciler. Kapıda karşıladı M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli gördüğümüz kadarıyla Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan ve Ahmet Türk'ü.